İzleyiciler, Amerika'da 47 milyon seçmen oy kullandı. Florida Üniversitesi Seçim Laboratuvarı'na göre aralarında Georgia'da 2 milyon 800 bin, Harris'in dün gittiği Michigan'da 1 milyon 900 bin ki Michigan'da 250 bin Müslüman yaşıyor. Bulunduğu yaklaşık 47 milyon Amerikalı şimdiye kadar oy kullandı. Yani Georgia, Michigan ve birçok eyalette 47 milyon kişi oy kullandı. Amerika'da seçmenler 5 Kasım'dan önce posta yoluyla ya da kurulan seçim merkezine giderek oy veriyor. Yani posta bildiğiniz zarfı atıyor. Harris veya diğeri ya da başka partiler de var. Onlara oy veriyor. Erken oylar 5 Kasım'da kullanılan oylarla birlikte sandıkların kapanmasının ardından sayılıyor. Yani salı günden sonra sayılacak. ABD Başkanı Joe Biden da yaşadığı Delaware eyaletinin Newcastle kentinde kurulan oy merkezinde oy verdi. Joe Biden de oy verdi. Posta yoluyla oy kullanacak seçmen sayısı 60 milyon değerli izleyiciler. Amerika'da birazdan İsmail anlatır. Kırsalda yaşayan çok insan var. Herkes şehirlerde yaşamıyor. Ama 40 milyon, 60 milyon kişi posta yoluyla oy verecek. Amerika'daki toplam seçmen sayısı 244 milyon. Ama 2020'de %66'sı katılmıştı bunun. Söyleyelim ki yüksek bir rakam. Genelde bu seçmenlerin %50'si katılıyor. Erken oy kullanan toplam seçmen sayısı 47 milyon. Bakın şu ana kadar 47 milyon ki aşağı yukarı yani %60-70 civarında bir katılım olacağı öngörülüyor. Evet İsmail, Michigan'da, Georgia'da, bazı eyaletlerde posta yoluyla 47 milyon kişi oy kullandı ki bu 5 Kasım'dan önce yüksek bir rakam mı? 5 Kasım'da kaç kişi kullanır, ne olur senden dinleyelim ve anketler ne diyor onu da alalım.
Şimdi Cem, bu ulusal anketler aslında bir adayın genelinde ne kadar popüler olduğunu gösterse de bu seçimin sonuçlarını yani doğru bir şekilde tahmin etmek zor, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunun nedeni de Cem, Amerika'nın her eyalette nüfusunun büyüklüğüne yakın sayıda oy verildiği için. Yani toplamda 538 seçim kurulu var ve bu seçim kurulunun 270'ini ulaşması gerekiyor bir adayın. Yani Trump 270'e ulaşırsa başkandır. Yani Amerika'da 50 eyalet var Cem. Ancak bunların çoğu neredeyse her zaman aynı partiye oy veriyor. Yani Texas her zaman cumhuriyetçidir. İşte New York her zaman demokrattır. Dolayısıyla her iki adayın da kazanma şansının olduğu sadece bir avuç eyalet var. Bu avuç eyaletler dediğim işte bu 7 tane, senin de biraz önce Georgia, Michigan gibi dediğin yerler. Yani hangileri? Bu salıncak eyaletler Cem. Bu salıncak eyaletlerde aslında seçimin sonucu belirleniyor. İşte bunlar, bir tanesi Pennsylvania var burada, Michigan var, North Carolina var, Georgia var, Arizona var, Wisconsin var, Nevada var Cem. Şimdi bu 538 diye bir tane anket firması var Cem. Michigan'da dar bir alanda Harris'in, yani Kamala Harris'in önde olduğunu gösteriyor ki bu Michigan önemli bir yer ki geçtiğimiz günlerde Kamala Harris'in Müslüman topluluğu, Trump'ın Müslüman topluluğunda oy alacağı, zaten orada Müslüman Birliği bir araya gelip biz işte Trump'a oy vereceğiz. Bunun sebebi de Orta Doğu'daki savaşları istemiyor Trump, ekonomimizi büyütmek istiyor dediği. Ama orada Michigan'da çok dar bir farkla, dar bir alanda Kamala Harris'in önde olduğu. Bu arada Trump Pennsylvania ve Nevada'da Harris'e karşı ufak bir üstünlüğe sahipken North Carolina, yani Kuzey Carolina, Arizona ve Georgia'da ise daha belirgin bir üstünlüğe sahip Trump. Dediğim gibi bu 538'e göre Wisconsin'de de çok dar bir alanda gene yani kafa kafaya gidiyorlar bu Wisconsin. Bu 7 eyalet niye önemli Cem? Çünkü bu 7 eyalette nüfus çok fazla. Electoral vote dedikleri, yani seçim kurulu sandıkları burada daha fazla oy alıyor başkan adayları. Dolayısıyla burada seçimin, yani savaş nerede olacak aslında? Bu 7 eyalette olacak. 7 eyaletin hepsinde adaylar birbirinden toplamda 2 puan fark var diyorlar Cem. Yani kafa kafaya gittikleri ve bu anketlerin de hata payları içinde olduğu söyleniyor. Bu da her eyaleti son oylamadan sadece birkaç gün önce çekişmeli bir hale getiriyor Cem. Yani aslında seçim savaşı çekişmeli dar alanda olacak. Nerede? Bu 7 eyalette olacak. Diğer eyaletler zaten kimin nerede oy kullanacağı belli. Oradaki electoral vote dedikleri seçim sandık kurulu zaten sayısı belli. En fazla bu 7 swing state dedikleri salıncak eyaletlerde olacak. Şimdi Harris'i Ekim 28, Ekim 29 itibariyle 48.2 gösteriyor. Kim gösteriyor? NBC News gösteriyor. ABC News gösteriyor, affedersiniz. 46.7'de anketlere yansıyan Trump gösteriyor Cem. Dediğim gibi seçim 5 Kasım'da, şu anda kafa kafaya görünüyor ama bahis siteleri var Cem. Yani para oynatanlar için söyleyeyim. Bahis siteleri var ve bu bahis siteleri en fazla kim kazanır? Yani daha doğrusu kim seçimi kazanır dediklerinde Trump'la Harris arasında yaklaşık 25 ya da 30 puan fark var ki Trump kazanır diyorlar Cem. Muhtemelen dediğim gibi ne olacağı belli değil. Bu anket sonuçları bugünden kafa kafaya gösteriyor ama bu 7 eyalet aslında bütün sorunu çözecektir ve 5 Kasım akşamı ya da 6 ya da 7 Kasım'da aslında bir sonraki Amerikan başkanını göreceğiz Cem. Eğer Trump kazanırsa ikinci dönemini yapacak. Eğer Kamala kazanırsa ilk kadın başkan olacak Amerika Birleşik Devletleri'ne Cem.
Peki tek bir soru, kısa bir cevap İsmail. Sence kim kazanır? Sen kimi favori görüyorsun? Ya senin yaşadığın New York'ta demokratların bariz üstünlüğü biliniyor veya Kaliforniya, Los Angeles, San Francisco oralarda.
Yani şöyle,
Ama Cumhuriyetçilerin de güçlü olduğu yerler var.
Cem, Cumhuriyetçilerin de güçlü olduğu yerler var ama dediğim gibi bu 7 eyalet çok önemli. Tabii Orta Doğu halkları için Trump'ın kazanması önemli. Çünkü bütün dünyasında özellikle Orta Doğu'daki bu İsrail-Filistin meselesi, bu Rusya-Ukrayna meselesi dahil olmak üzere Trump'ın başkan olduğundan beri söylediği bir cümle var. Ben başkan olsaydım bu savaşların hiçbiri olmayacaktı ve Amerika'yı tekrar büyütüp tekrar ekonomiyi büyütecekti ki Amerika'nın tekrar büyüyüp ekonomisinin güçlü olması demek diğer ülkelere de sirayet edecektir bu ekonomi yansımaları. Yani Trump kazanır gibi görüyorum ben ama dediğim gibi seçim anketleri yani açık kaynaklara göre kafa kafaya gidiyor. Ne olacağı hiç belli olmaz. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de hani her zaman senin de söylediğin, benim de söylediğim her seçimde bu seçim son seçimmiş gibi konuşuluyor ama bu hakikaten önemli bir seçim çünkü savaş var. Bu savaş sırasında bu seçimlere gidilecek ve Trump kazanırsa muhtemelen Orta Doğu'da geri kalan askerlerini geri çekmek istiyordu Trump. Dolayısıyla Orta Doğu halkları ve Slavik halklar, özellikle Putin destekçileri ve Türkiye'de Erdoğan destekçileri ve Orta Doğu'da bu savaşın sona ermesini isteyenlerin çoğu eminim ki Trump'ın başkan olmasını istiyor. Bölge halkları, bölge ülkeleri için. Ben de Trump'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ne olacağı belli olmaz tabii. Yani benim ne düşündüğüm çok önemli değil. Kamala Harris de kazanabilir. Kamala Harris kazanırsa ne olacak? Bugünkü politikaları neyse devam edecektir. Her ne kadar İsrail'e karşı soğuk davransa da ama önemli bir Yahudi lobisi var Amerika'da. Yani her istediğini yaptırtan ve borç veren bir bankacılık sistemi var Amerika'da. Ekonomisi Yahudilerin kurduğu sistem üzerinden yürüyor Amerika'da. Dolayısıyla Kamala Harris'in de bugünkü siyasetten çok farklı davranacağını düşünmüyorum Cem.
Evet. Peki. İsmail Güzel, teşekkür ediyoruz. Salı günü zaten sen de burada stüdyoda olacaksın akşam. Değerlendireceğiz seçimleri. İnşallah dünya için hayırlı olsun diyelim. Sağ ol İsmail.
İnşallah. Görüşmek üzere Cem. Sağ olasın.